Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kullanışlı bu makyaj çantalarının nasıl dikildiğini göstereceğim. Düzenleyici olarak, kalem kutusu olarak veya makyaj çantası olarak kullanabilirsiniz. Ben makyaj çantası için ideal ölçüleri verdim ama siz daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Nasıl tercih ediyorsanız. Daha pofidik bir görüntü sağlaması için içine elyaf tela yapıştırdım. Şimdi dikme aşamasına geçiyorum. Fermuarımı kumaşın yüzüne bakacak şekilde böyle iğneliyorum. Makyaj çantamın genişliği otuz beş santimdi. Bu yüzden fermuarım daha uzun olmalı. Fermuarımı dikiyorum. Şimdi astar kumaşını dikiyorum. Bunun için parçaların yüzleri birbirine bakıyor. Yani astar kumaşıyla makyaj çantasının kumaşı. Astar kumaşını da iğneleyip dikiyorum. Şimdi astar kumaşını diğer tarafa geçiriyorum ve fermuarın üstünden dikiyorum bu şekilde. Fermuarın bir tarafını diktikten sonra şimdi diğer tarafına geçiyorum. Bunu da gösterdiğim gibi iğneliyorum. Yine fermuarın yüzüyle kumaşın yüzü birbirine bakıyor. Diğer tarafa çeviriyorum ve bunu da bu tarafa iğneliyorum. İlk önce diğer tarafı dikip ardından bu tarafı da dikebilirsiniz. Ama ben bu sefer birlikte dikeceğim. Yani diğer tarafa yaptığım işlemin aynısı aslında. Eğer dikkatli izlerseniz çok iyi anlarsınız. Şimdi diktikten sonra da bu şekilde çeviriyorum. Yine fermuarın üstünden dikiyorum. Şimdi tersine çevirip yanlarını dikeceğim. Bunun için fermuarı böyle biraz iç kısmı alıyorum. Gösterdiğim yerlerden dikeceğim. Fermuarın orta kısımda olmasına dikkat edelim. Yani fermuar tam şu an göründüğü gibi dikilmeli. Ben fermuarı dikerken fermuar ayağı kullanmadım ama siz kullanabilirsiniz. Fermuarın üstünü dikerken daha yavaş basarsanız ayağı daha rahat kolay dikersiniz. Şimdi diktim ve diktikten sonra yanlarını bu şekilde görünüyor. Ama ben Yüksek görünmesini istiyorum. Yani böyle bir kalıp gibi durmasını istiyorum. Bunun için de dört kenarından beşer santimlik kareler çiziyorum. beş santime beş santim olacak şekilde işaretliyorum. Ve kare şeklinde kenarlarını kesiyorum. Bunu dört kenara da uyguluyorum. Kestikten sonra bu şekilde dikeceğim. Dikmeden önce şu kısımlarını temizlemek istiyorum. Bunun için de böyle bir kumaş aldım. altı santime, artık uzunluğu ne kadarsa genişliği altı santimdi. altı santim genişliğinde kumaşı böyle yüzü yüzüne bakacak şekilde yaptım. Sonra çevirip üstünden dikiyorum. Böyle bu kısımları tertemiz görünmüş oluyor. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyorum. Şimdi kestiğim kısımlarını böyle dikiyorum. Dört kenarı da diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi iç kısımlarını temizlemem gerekiyor. Bu dört kenara da kumaş kesiyorum. Bunun uzunluğunu alıyorum ve uzunluğundan dört beş santim daha uzun bir parça kesiyorum ki kenarlarını bu şekilde içeri katlayıp dikeyim ve daha temiz bir görüntü oluşsun. Böyle katlayıp diktikten sonra diğer tarafa yaptığım işlemi yapıyorum aslında. Sadece bu sefer kenarlarını katlıyorum ve bu şekilde katlayıp üstünden tekrar dikiyorum. Yani izlerseniz daha iyi anlarsınız. Anlatması biraz zor oluyor. Yine anlamadığınız yerler olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Dört kenara da aynı işlemi yaptıktan sonra makyaj çantamın bitmiş hali bu şekilde. Bu astarı çeviriyorum ve daha tok durmuş oluyor hem bu şekilde yapınca. Gerçekten çok kullanışlı oluyor. Ben kendime bir sürü diktim. Bütün eşyalarımı topluyor. Dediğim gibi daha büyüğünü veya daha küçüğünü de dikebilirsiniz. Bu size kalmış. İçine ne koymak istiyorsanız ona göre değişir. Ben temel mantığını anlatmaya çalıştım. Daha fazla video için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.